Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte special, special, Allah yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Special Forces Group iki oynamak isteyenler için Special Forces Group iki, Special Forces Group iki. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi burada ya? Çarpıya basıyorum beni <gasps> atmadı. Arkadaşlar şimdi Special Forces diye bir oyunumuz var. Şimdi size çekmek için merak ettim ben de bu oyunu. Şimdi burada bir sürü haritalar var. Tamam, burada da modlar var. Ben klasik oynamak istiyorum. Ultra diyelim. Arkadaşlar Türk askeriyiz biz. Baba. Allah. Hemen başlayalım. Oyun grafiklerinizi ayarlardan kendinize seçebilirsiniz. Şimdi kendime şu silahtan aldım. Arkadaşlar başlıyor oyunumuz. Haydi bismillah Türk askeri. Türk askeri gücü. Bakalım şurada bir şeyler. Yok buralarda. Gidelim. Ama beni öldürmesinler. Dikkat edelim. Bak mesela şurada adam sıkıyordu ama gitti. Buraları böyle bakalım bakalım bakalım. Ha. Oha. Tekte öldürdüm arkadaşlar. Üç kişi miyiz lan sadece? Ne oldu? Arkadaşlar nazar değdi. Vallahi nazar değdi ya. Baksana adam tekte öldürdü. Bir dakika şimdi biz ayarlara girelim. Bot sayısı dört mü? Bot sayısı otuz iki yapmamız lazım ya. Şimdi arkadaşlar sizden sizlerden özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi oyunumuz başlıyor. Bakalım böyle buraya. Aha şurada lan. Bakın şurada adamlar. Of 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 gördünüz mü işte. Biz Türk askeriyiz bakalım. Şşş. Bakın kimse benim öldürdüğümü anlamayacak. Şşş. Lan. Aha. Şimdi tabancayla. Of, tabancayla. Ha sen bittin. Kaç. Arkadaşlar bunların kulesine gireceğim. Arkadaş. Of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem sinirlendi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen, çok ihtiyacımız var. Meri beyazı geçmeye çalışıyorum. Geçemem tabii, öyle işte söylüyorum. Ben. Oha, keskin nişancı almış. Arkadaşlar bakın çok ses var ya bu videoda da. Oo. Leopard öldürdü. Tam kazanacaktım ya. Var ya. Böyle bir talihsizlik olamaz. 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 Ne oldu ya?
Pateni olmuyor ki.
Lan niye alıyor?
Annem vuruyor. Bak olmuyor.
Lan ne var patende? Paslanmış paslanmış bana ne? Bak arkadaşlar. Havadayken bile öldürülüyorum ya.
Yalnız o. Çıkarım.
Arkadaşlar şu an babam birazda
Alacağım.
Yok. Ben oynamak istemiyorum.
Hava çok sıcak oğlum.
Ya tamam biliyorum, sadece patenim olmuyor.
Yaparız, neyi olmuyor?
süper bir silah deneyeceğim.
Ya olmuyor ki, ayağıma bile girmiyor.
Lütfen öldürmeyin beni. Oh. Oh.
Oğlum ipi sıkıdır o yüzden, başka ne olacak?
Oh.
Ya bana ne, ben o pateni paslanmış.
Ah. Ah. Ah.
Alıyorsunuz ama kötü alıyorsunuz.
Götürme.
Çok kötü, bayağı kötü.
Lan lan lan. Oh. Çingon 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 hava hava hava. Arkadaşlar şuradaki kalbe basarak kendinizi yavaşlatabilirsiniz. Çingon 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 la. Vursan artık duvardan ben hep öldürüyordum. Dolu. Çingo da çingon çingon çin. Hua, hua. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum değil mi? Siz de bu oyunu çok iyi oynarsınız. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kana kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sırf bu terörist, teröristleri öldürüm, öldüreceğim sizin için.
Hani istemiyordu.
Bıçaklayacağım.
Nerede? Şey nerede?
Kalbe bastım.
Kumanda nerede?
Kalbe bastım. Daha ne bileyim. Çingo da çingon çingon ça. Ha. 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 Çingo da çingon çingon ça. Arkadaşlar başka silah alalım. Şimdi Tarrus tüfekleri ta dedi. Allah bir şey satın almadım. An Yağız gitti.
Aa.
Bu kim ya? Hafre diye birisi.
E götür onu kalk. Nereye?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen durdurun gel. Evet arkadaşlar geldim, devam edebiliriz. Devam ediyoruz. Ama bu bizdenmiş. Lan ben buradaydım.
Hayır.
Köymüş? Köyü görmedim. Muğla'da.
Fethiye Büyükçe.
Fethiye'de çok zaten aile yeri gidebilirsiniz.
Allah.
Hı hı.
Dalmışım.
Abi Fethiye'de gidersiniz. Öyle pahalı değil.
Yani nasıl gidelim?
Yani uygun mesela günlük evler var.
Ben ne kadar mesela bir, bir hafta kaç para kalacak?
Oo, desenli silah.
Sezonunda değil.
Yirmi milyar.
Mesela kışın Şubat'ta bakacaksınız.
Ah.
Bak şimdi
Yemin ediyorum biz var ya bak Şubat'ta hiç unutmuyorum. Burada Bodrum diye bir yer vardı. Bak kırk bin. beş gece. beş gece. Geçen gün baktım yüz seksen bin. O kadar fark ediyor yani.
paramız yok. Paramız kaç bin lira yapıyor? Ama güzel ha.
Şimdi pompalı arkadaşlar.
He?
Halam.
Yani
Buralar çok güzel. Fethiye çok güzel.
Arkadaşlar tekrar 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 zıplıyoruz. Ve tekrar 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 abone ve like atıyoruz.
Antalya'ya gidin.
böyle Fethiye.
Yorumlara yazın bakalım hangi oyunlarda oynayalım.
Kızım
Bekliyorum.
Ne? Artık?
Kaçıyor. Oo, elinde. Elinde ne var lan?
Kaldıracak ama.
Buraya kaldıracağım.
Çin çin çon çon çin çon çon.
Şuraya bakalım.
Gördünüz mü? Oha, iki kişi birden öldürdüm. Aşağı düştüm. Çin ço ço çin çon çin çon ço. Faştana histi tana fao. Ga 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 ga. Kobra beni öldürdü Cobra. Arkadaşlar bir şarkı söyleyin. Arkadaşlar son defa söylüyorum. İnşallah unutmazsınız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben o tekte öldürüldüm. Öyle bir şey olamaz. Şu kamera değiştireyim. Şuradaki kamera yerinden kamera değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar Witch dersi alıyorum. Şuradan aldım herhalde. Buradan da Desert Eagle'yi alıyorum. Ee, buradan da zırh alıyorum. Tamam, şimdi onlar ayvayı yedi. Bakalım geliyorlar mı? Yok. Çin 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 çon çin çin çon. Oy, iyi ki kalbe basmamışım ha. Boşa giderdi. Ay. Yani geleceksen hemen gel de seni öldüreyim.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ben başka bir odaya gidiyorum. Babam televizyon izliyor. Rahatsız etmeyeyim ona.
Bu, bu odaya da gidemiyorum. O zaman bu oda. Heh, tam en iyi aradığım yer. Sessiz sakin. Uy uy uy. Katanayla alalım. Para gitti. Ha? Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar uzun bir aradan sonra geldim. Ay. Sadece bu tabancayı aldım. Oha be. Oha ne yaptınız, ben gelmedim ya. Ben gelmedim. Tüm askerler ölmüş. Ölmüş. Arkadaşlar son iki. Son iki. Pardon son iki oyun. Son iki atak. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Artık kaç kar kardeşler diye bir video kalmayacak. Bakın böyle. Şaka şaka ben hiç videomu kapatır mıyım? Takipçilerimi üzer miyim ne ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çin çin çin. Oha. Tek sadece iki bin beş yüzlük bir taban taban bir tane pompalı tüfek aldım. Arkadaşlar son atak. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Son son atak. Şimdi. Yani nasıl iki kişi öldürebilirim? Bu silah favorim olmaya başladı ya. Siz de yüklemek istiyorsanız Special Forces Counter, Counter yazın yeter. Sadece siz Counter yazın. Sadece Counter. Counter iki yazın çıkar zaten. Ama şey zar zor yaptım da. Orada size izin izin vere basacaksınız bir şey çıkarsa. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok ihtiyacımız var.
Buğra çık.
Anne bağırma.
Çık dedim. Sadece.
Arkadaşlar görüşürüz. Annem annem sinirlendi. Bay bay. Çin çan çan çin çan çan.